Dying Light ikinin çıkmasına günler kala Dying Light birin hikayesine hep birlikte bakalım. Dünya ölümcül bir salgınla mücadele etmektedir. Bu mücadelenin başkenti ise Harran'dır. Ülkedeki mevcut hükümet bu salgını bastıramaz. Salgın, insanların direkt olarak beynine, vücuduna ve tüm insani sistemlerine zarar veren bir virüsten dolayı oluşmuştur. Bu virüs, insanı direkt olarak bir zombiye dönüştürmektedir. Ancak Harran şehri bu virüse karşı savaşır ve dimdik ayakta durur. İnsanlar bir binada karantinada kalmaktadır. Bu virüsle mücadelede aynı Dünya Sağlık Örgütü gibi bir kuruluş vardır. Bu kuruluşun adı Dünya Afet Örgütü'dür. Dünya Afet Örgütü her gün Harran'a konteynerlarla yardım gönderir. Hikayenin odağıysa Dünya Afet Örgütü'nün içindeki bir ajandır. Bu ajanın adı Kyle Crane'dir. Dünya Afet Örgütü Kyle Crane'i Harran'a göndermek ister. Crane'in görevi zordur. Çünkü Harran şehrinin korkulu kişiliği Reis Süleyman'dan bir dosyayı almak zorundadır. Bu dosya bir devlet sırrını barındırır. Dosya, virüsün detaylı içeriğini, virüsün tüm katmanlı yapısını, hatta bu virüsün insan eliyle nasıl yapılacağını anlatan içerikler barındırır. Virüsün yapımı bir insan eliyle meydana gelirse milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlanabilir. Bu sebeple Crane, dosyayı Süleyman'dan almalıdır. Süleyman, dosyayı saklı tutar ve tüm halka yaymak için Dünya Afet Örgütü'nü tehdit eder. Crane'in görevi dosyayı almak ve tüm insanlığı büyük bir arbededen kurtarmaktır. Kyle Crane, görevine bir uçaktan Harran şehrine atlayarak başlar. Crane uçaktan atladıktan sonra kendini bir kavganın içinde bulur. Yaralanan Crane, çevredeki insanların yardımıyla Kule olarak adlandırılan bir karargaha götürülür. Bu karargah ve oradaki insanlar onun kaderini, insanlığını ve karakterini değiştirecek bir yerdir. Crane görevini bu karargahta sürdürür. Hem buraya bağlanır hem de insanlarla ilişkisi çok iyi bir seviyeye gelir. Crane bir müddet sonra Dünya Afet Örgütü'nden gelen emir ve komuta zincirine uymamaya başlar. Kendi bildiği ve kendi düşündüğü doğruyu uygulamaya başlar. Crane'in iki seçeneği vardır. Ya gerçekten sadece görevine odaklanacak ya da bu şehre ve bu şehrin insanlarına yardım edecektir. Crane ısırılmıştı. Bu yüzden durumu iyi değildi. Bunu tartışmak üzere bir doktorla tanıştı. Doktor ona geçici süreyle iyileştirmek için bir antizin verir. Doktor ona bu hastalığın tedavisini bulabileceğini söyleyince seçiminin hangi yönde olacağına karar verir. Kulenin antizine ihtiyacı vardır. Elde hiç antizin kalmamıştır. Bu sebeple gizli adı A olan Süleyman'dan antizin istenecektir. Bu görevi de Crane üstlenir.
Crane ilk defa görevi olan Süleyman'la karşılaşır. Süleyman'dan antizinleri almak kolay olmayacaktır. Süleyman, söz verdiği antizinlerin yerine sadece beş antizin verir. İstediği antizinleri almak içinse diğer istediklerini yerine getirmesini söyler. Crane bu durumu Dao ile görüşür. Dao, Süleyman ne istiyorsa yapması için Crane'e kesin emir verir. Tüm bunlar meydana gelirken Doktor Zere, virüsün tedavisinin tamamen mümkün olduğunu ve elindeki bulguları Doktor Camden'a götürülmesi gerektiğini söyler. Bir süre sonra Doktor Zere'nin olduğu karavan, Süleyman'ın adamları tarafından saldırıya uğrar ve doktor kaçırılır. Crane, bu hastalığın tedavisi için Zere'ye ihtiyacı olduğunun farkındadır. Bu sebeple doktorun peşine düşer. Crane, Dao'yu arayarak yardım ister. Dao, bu işi Harran'ı bombalayarak yok edeceğini söyler. Crane, tedavinin mümkün olduğunu tekrar dile getirince bombalama kırk sekiz saat ertelenir. Crane, Süleyman'ın yerine sızar ve bodrum katında doktorla karşılaşır. Doktor gerekli tüm belgeleri ve örnekleri Jade'e verdiğini söyler. Doktorla birlikte kaçarken Süleyman'ın adamları tarafından pusuya düşürülüp yakalanır. Süleyman gizli dosyayı internete yükleyerek büyük bir sonun başlangıcına imza atar. Crane üstün yetenekleriyle Süleyman ve adamlarından kurtularak oradan kaçmayı başarır. Ancak doktor hayatını kaybeder. Crane bu lanet yerden kaçarken virüsün etkileri vücudunda belirir ve bitap halde bayılır. Uyandığında iskelede karargahın saygın kişilerinden Breken'la birlikte olduğunu görür. Brecken, Jade'in tüm belge ve örnekleri Doktor Camden'a götürmek için yola çıktığını söyler. Crane de Jade'in peşinden yola çıkar. Crane Jade'le görüşür fakat Jade ısırılmış ve semptomları ciddi seviyelere ulaşmıştır. Omuz omuza Süleyman'ın bölgesinde savaşan Jade ve Crane yorgun düşmüşler ve ikisinin de semptomları ağırlaşmıştır. Bu durumu fırsata çeviren Süleyman, Jade ve Crane'in olduğu yere sadece bir tane antizin fırlatır. Crane, antizini Jade'e vermek ister. Jade ise antizini zorla Crane'e enjekte ederek zombiye dönüşür ve Crane tarafından öldürülür. Crane, Doktor Camden'ın yanına gelir ve tüm belgeyle bulguları Camden'a verir. Crane son bir kez Dao'yu arar. Ancak telefonu Süleyman çıkar. Süleyman, Dao ile anlaşma yaptığını ve elindeki belgeler karşılığında Harran'dan kaçış biletini vereceğini söyler. Crane bunun üzerine Süleyman'ın peşine düşer. Çeşitli zorluklardan geçtikten sonra Süleyman'ı alt eder. Tam o sırada verileri almak için Dao helikopteri gelir. Ancak Crane helikoptere binmeyerek verileri de Dao'ya vermez. Crane hikayeyi Harran halkını kurtarmayı seçerek sonlandırır.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım ilk hikaye videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.